Efendim hemen merhabalar diyelim. Nasılsınız?
İyiyim, biraz yorgunum. Ee, çekimlerimiz gerçekten hızlı devam ediyor. Biz de ikinci sezona geldik Kirli Sepeti'nin. Beni biliyorsunuz, kadın işi deyince ben hemen geliyorum yani direkt.
Evet. Soruyoruz efendim, bu sepette artık neler olacak? Bu sepetten neler çıkacak?
Ya bir, bu sepette bu sefer biz birazcık üç kadın e, azıcık kötü karakter gibi görünsek de ben yapı olarak zaten olamıyorum onu pek. E, ama içinde mizahı da barındıran bir e, tezat durum olacak ve o yüzden de e, bu e, kendi şeyde de belirttiği gibi yani aşağıdakiler yukarıdakiler hikayesini e, çok eğlenceli bir şekilde izleyecekler bence. Ben bu konuda kendime ve yani arkadaşlarıma çok güveniyorum.
Kötü karakterler dediniz ama efendim özellikle sosyal medyada da çok konuşuluyor bu kötü karakterler. Ee, yazılan yorumları da mutlaka okuyorsunuzdur ama nasıl değerlendireceksiniz bu yorumları?
Ya şimdi şey, e, evde ağlıyorum. Yastıklar ıslanıyor bizim.
Cidden mi?
Ağlama. Yok hayır, tabii ki alışık, yani alışkın değilim ben. Hep e, tatlış karakterleri oynadım ama benim kötülüğümün içinde de çok ciddi bir iyilik var. O yüzden zaten ilk beni tavlamaya çalışıyorlar kızlar. E, o açıdan şey, zaten kimse tam siyah ya da beyaz değil, mutlaka bir grilik var hayatlarımızda. E, o yüzden de bunu oynamak benim için çok heyecan verici olacak bu sezon.
Ekipte efendim değişiklikler de oluyor bildiğimiz kadarıyla, yeni gelenler, gidenler oldu.
Bayağı.
Ekibi nasıl değerlendireceksiniz?
Bayağı biz üç kadın. Biz üç kadın ve partnerlerimiz ben gümbür gümbür gerçekten tabii ki bir önceki sezonda muhteşemdi. Şampiyonlar Ligi gibi geldi.
O zaman efendim Şampiyonlar Ligi'nden kupayla çıkmak da nasip olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.